Merhaba arkadaşlar, merhaba kardeşlerim. Yepyeni bir futbol videosuna hepiniz hoş geldiniz. Boom diyoruz. Oyun ekranımız geliyor. Selamünaleyküm diyorum gençler hepinize. Ve görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar, başta da görmüş olduğunuz gibi Süper Lig kartlarımız geldi. Süper Lig takımımızı güçlendirme adına sizlerle birlikte onlardan bazılarını alacağız. Öncelikle burada görmüş olduğunuz gibi 93 Davinson Sanchez var, Joao Mario var, Piatek var. 5 yıldız olanlar bizi ilgilendiriyor biraz fazlalıkla. Mert Müldür de fena değil. Ama gerisi çok da işimize lazım değil gençler. Yorumlara yazın bakalım hangi takımlısınız buradaki kartlardan. Ve bir 15.000 like bekliyorum sizlerden. Bir de gençler adaylı şekilde alabileceğimiz ayın takımı var. Ve orada da yine Gabriel Sara, Uduokhai falan var. Onlarla başlayalım sizlerle. Öncelikle Galatasaraylar yorumlara hoş geldin Gabriel Sara yazsın. 5 yıldıza Gabriel Sara'yı alıyoruz. Ay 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 ay. Basmamıza da gerek yok. Mükemmel bir kart. Hoş geldin Sara dedik gençler. Güzel. Sonra sizlerle Uduokhai'yi de alacağız gençler. 75'e 71 hızı ve hızlanması çok iyi. O yüzden her zaman lazım olabilecek bir oyuncu. Sol bek de oynayabiliyor. Hoş geldin Udu. Udu geldi gençler. Udu'yu da aldık. Ve Beşiktaşlılar da hoş geldin Udu yazsın. Burada başka işimize yarar bir oyuncu yok gençler. Djiku'nun herhalde bir kartı var bizde zaten ve 4 yıldız halini çok da ya da zaten çok varmış ya 4 yıldızımız, o yüzden alalım gitsin. Djiku'yu da alıyoruz. Zaten basmamıza da gerek yok. Hoş geldin Alexander Djiku. Fenerbahçeler hoş geldin Djiku yazsın. Ve başka var mı böyle bize lazım olabilecek? Cihan Çanak. Orta sahada oynarım diyor. Fena değilmiş. Onu da alalım. 4 büyükleri tamamlayalım. Trabzonlarda hoş geldin Cihan Çanak yazsın gençler. Cihan Çanak'ı da alıyoruz. Hem milli takımda da oynatabiliriz Cihan'ı. Milli takım da kuracağız gençler kartlar geldiği zaman. Şimdi burada işimiz bitti. Hocam burada da istediklerimiz Davinson Sanchez, Joao Mario ve Mert Müldür. Bu üçlüyü istiyoruz. Haydi bakalım kaç topta çıkacak hep birlikte göreceğiz. İlk topumuzu gönder dedik. Dönüyoruz, patlıyoruz, uçuyoruz. Hop. Kim geliyor? Draguş. Trabzonsporlar yazsın yorumlara. Draguş geldi. Draguş. Evet, bir tane daha patlat diyoruz Konami'ye. Haydi Konami haydi.
Kimi hissettim gençler biliyor musunuz? Hissedemedim. Kötü hissettim. Küçük bir oyuncu geliyor. Kim geldi? Samusay. Eyüp Spor'dan dediğim gibi istediğim 3 oyuncudan biri gelmeyeceğini hissetmiştim. Haydi hocam haydi. Devam diyoruz gençler. 5. Üçüncü topumuz. Kimmiş bu adam? Bakıyoruz bu sefer büyük hissettim sanki. Slovik geldi. Yakup Slovik. Konya Sporlar yorumlara yardırsın. Hoş geldin Slovik diye. Hocam en sona mı bıraktın la? Burada bile ayar geçiyorsun ya. Ve gençler Mert Müldür geliyor. Hoş geldin Mert Müldür dedik. Milli takımımıza lazım olabilir. Haydi oğlum haydi. 3 numaramız gençler. Kim geliyor? Joao Mario. Beşiktaşlılar yorumlara yardırsın. Joao Mario'yu da aldık. Ve tek Davinson Sanchez kaldı. O da geldi mi? Gelmedi. Kim çıktı? Piatek. Hoş geldin Piatek diyoruz. Haydi hocam. Davinson Sanchez'i bize gönderir misin? Ve gençler vay arkadaş en hepsini açtırdı illa ya. Al hepsini açtık. 8'de 8. Son olarak da gençler Davinson Sanchez geliyor Galatasaraylılar. Yorumlara yardırsınlar bakalım. Davinson Sanchez. Ve gençler görmüş olduğunuz gibi oy Davinson Sanchez gençler 97'yi gördü. Şu an Süper Lig'in en güçlü stoperi oldu. Sonra burada Uduokhai da 96'yı gördü. Abdülkerim'i gönderiyoruz. O da ikinci en güçlü stoper oldu gençler. Joao Mario 97'yi gördü arkadaşlar. Onu da buraya alıyoruz. O hatta GÖ'de oynarım diyor. Ve yine Gabriel Sara da 96'yı gördü arkadaşlar. Onu da şuraya yapıştıracağız denemek için. Görmüş olduğunuz gibi gençler yeni çıkarttığımız kartlarımızdan Gabriel Sara, Joao Mario, Davinson Sanchez, Uduokhai 3-4'ü de ilk 11'e girebilecek 96-97'lik kartlar oldu. Tabi Barış Alper, Osimhen falan da yardırıyor. Yedeklerimizde yine Rashica, Al-Musrati, Szymanski, Batshuayi, Gedson Fernandes, Dzeko, Vinç, Abdülkerim Bardakçı, İrfan Can, İbrahimoğlu, Oosterwolde var gençler. Rezervelerde de bir sürü Süper Lig oyuncularımız var. Djiku biraz düşük kaldı bu basılı hali. Cihan da küçük, düşük kalıyor. Görmüş olduğunuz gibi şöyle baktığımız zaman Kanada oyuncularının yerine Cihan da 95'i görüyor İrfan Can gibi. Ama onu da buraya alabiliriz. Takımımız biraz daha güçlendi gençler. Fenerbahçe efsanesi ve görmüş olduğunuz gibi bu efsanelerden Eto'yla Roberto Carlos da var. Bu arada gençler şuradan hemen görmüş olduğunuz gibi Mert Müldür 94'ü gördü Svensson'un yerine. O yüzden buraya Mert Müldür'ü alacağım. Hatta bir de şöyle bakacağım. Oosterwolde'de sağ bek özelliği yokmuş. Evet, 94 olduğu için Mert Müldür aldık gençler. Bir bakalım orana 1, 2, 3, 4 tane Galatasaray var. 1, 2, 3 tane Fenerbahçe var. 2 tane Beşiktaş var. Ama bu da Fenerbahçe efsanesi sayılır. O zaman biz yine Svensson oynatalım. Biraz da eşitlik olsun gençler şöyle. Ve gençler rakibimizin takımı Nakamura, Haaland, Mbappe, Iniesta, Musiala, Rodri. Tatlı güzel bir takımı var. Haydi bakalım Süper Lig takımımızla maçımız başlasın. Ve gençler maçımız başlıyor. Süper Lig takımımızla bildiğiniz gibi fırtına gücünü bile paramparça ediyoruz. Çok güçlü, çok tatlı bir takımımız var. Bu yılki Süper Lig oyuncuları baya baya güçlü. Ve bakalım bu rakibimizi de yenebilecek miyiz? Şimdi Eto'o bıraktı. Victor Osimhen döneme dönünü aldı onu tekrar Eto'o. Bastır Eto'o diyoruz. Gabriel Sara bıraktı Eto'ya. Eto'o'nun da pası hemen geçmedi. Evet, Gabriel Sara dönemedi orada önünü. Bıraktılar Svensson. Ye oğlum orayı. Tekrar bastırıyoruz gençler. Joao Mario nasıl alamadın oğlum onu ya? Evet gençler, Roberto bastırıyor. Roberto pas geldi şimdi. Davinson Sanchez affetmedi. Verdik pasımızı İsmail. O da bıraktı Barış Alper'e. Barış Alper şimdi Osimhen topu istedi. Osimhen hadi oğlum ya. Aldım onu. Gabriel Sara bomboş bir alan. Acele ettik. Biraz daha sakin oynamamız lazım. Evet gençler, Haaland topuk pası kanadı gördü. Svensson bastırıyor. Nakamura. Oynattırmayın beyler. İsmail. Svensson. İçeriye doğru bıraktık şimdi Osimhen. O da oynadı Barış Alper'e. Hadi oğlum çok hızlısın Barış. Çıkamadı oradan Barış. Takımı bir tık öne çektim. Gabriel Sara. Eto'o kaptırdı orada. Yiyin beyler oraları. Yiyin beyler oraları. Nakamura gelmeye çalışıyor gençler ama Svensson. Şöyle içeriye gönderdik. Geçmedi pasımız. Musiala, Haaland. Haaland! İğne deliğinden atıyor Haaland. O nasıl giriyor öyle ya? 50 bin defa vursak oradan girmez. Haaland attı be.
Evet gençler, Haaland'ın golüyle 1-0 öne geçtiler ama biz bu maçı alırız. Şimdi pas geldi. Ver kaçlar. Senin o Svensson. Ver oğlum pasını çizgiye doğru. Gabriel Sara'ya gelmedi. Svensson yarda da alamadı. Nakamura. Kardeşim ver topu diyoruz. Ve araya girdik. Sanchez. Barış Alper hemen oynadı şimdi Victor Osimhen. Haydi Osimhen, durma Osimhen, yürü Osimhen. Ver pasını Eto.
Fair attempt, just the wrong outcome. Yeah, he may have snatched at that a bit, even though it was
O zaman kardeşim geçmiş olsun diyoruz gençler. Eto'o'nun golüne saysın. Barış Alper Yılmaz. Eto onu nasıl kaçırdın lan bir öncekinde? Arkadaşlar Eto bomboş kaleye kaçırdı ama rakipten büyük bir hata geliyor. Ve 1-1 oluyor. Eto'o'nun o kaçırdığı bomboş kaleye sayıyoruz. Şimdi Osimhen aldı. Osimhen gidiyor. Verdi pasını Eto'ya. Tekrar istedi Osimhen. Geçmedi be. Roberto Carlos yersin sen onu. Roberto aldı. Verdi pasını, geçmedi gençler. Darlamaya devam ediyoruz. Uduokhai aldı. Joao Mario. Şimdi orada Barış Alper topu istedi. Geçeceğini düşünemedim. Barış Alper tekrar bıraktı. Osimhen! Victor Osimhen atıyor. 2 geliyor gençler sonunda ya. İlk yarı bitmeden 2 atıp biraz rahatlıyoruz. Oh be. 45+3'te 2-1 öndeyiz. Ve gençler ikinci yarıya geçiyoruz. 1-0'dan 2-1 öne geçtik. Şimdi top bizde. Sara verdi pasını İsmail. O da bıraktı Joao Mario. O da verdi Osimhen. Osimhen dokunamadı orada. Joao Mario alırsın oğlum. Joao Mario aldı. Bıraktı gençler Eto'ya. Yine kötü kaptırdık. Dikkat beyler. Bizde o. Pasımızı verdik şöyle kanada doğru. Barış Alper bekledi. Oynadı. Osimhen dışarıya. Abicim ne kanatta döndüm be. Bütün gün kanatta döndüm be. Roberto Carlos aldı. Roberto Barış Alper'i görecek şimdi. Barış Alper o da bıraktı Osimhen'e. Osimhen yaptı ortasını, geçmedi. Sara'ya vurdurmadılar. Ulan orada bir görebilsem Eto'yu arkada. Bomboş ama göremiyorum. Evet gençler, Svensson helal. İsmail de kafayı vurdu. Sara bıraktı topu. Pas geldi şimdi araya girdik İsmail. Samuel Eto'o. Sara topu istedi. Geçmedi. Eto'o ile darlamaya devam ediyoruz. Eto'o aldı onu. Eto'o içeri giriyor. Eto'o içeri girdi. Verdi pasını Osimhen. Victor Osimhen atıyor. 3 geliyor, 3 gençler. Osimhen.
Orada defansta çok büyük bir hata. Ve klasik bir Ümidi golü. İçeriye ver pasını dedik. 3-1 attık. Süper Lig takımımızla. 3-1 oldu. Haydi beyler. 5-6 dakikada oynayıp oyuncu değiştirelim. Ve gençler şimdi upuzun patlatıyoruz. 3 oyuncu birden değiştirdik. Oyuna Szymański, Al-Musrati ve Gedson Fernandes girdi. Al-Musrati dokundu. Svensson döndük Livakovic'e. Livakovic patlatıyor şimdi ileriye doğru. Saçma bir pas oldu. Haaland. Orada çok kötü kaçırdı. Dik gitsin oğlum ya. Gedson Fernandes bomboş gördüm orada Eto'yu. Eto da bıraktı şimdi Victor Osimhen. O da bir daha oynuyor ve Eto'ya da attırıyor. Dakika 84 1 geliyor. Orada o şekilde asla affetmez oyuncularımız. Şimdi döndüler. Son 10 dakika.
Yeah, it's simply
Arnold, Haaland kanadı gördü. Leroy Sané verdi pasını gençler. Arnold. Arnold yaldırmaya çalışıyor ama Sanchez nereye gidiyorsun reis?
of the dice. Well, look, they know they've got a height advantage, and
Evet gençler, Szymański alamadı. Yardım çağırıyoruz. Davinson Sanchez dikti ileriye doğru. Artık son dakikalar maçımızda. Teşekkürler dedik. Pasımızı verdik. Barış Alper, Barış Alper, Barış Alper, Barış Alper, Barış Alper ve golasso. Barış Alper atıyor. Eto atıyor Barış Alper'in asistiyle. 5-1 oluyor. Eto'ya da ayakkabını sildirdin ya Barış Alper. <laughs> Daha ne diyelim diyoruz. Evet gençler, 5-1 geliyor. Süper Lig takımımız inanılmaz. Hele ön taraf var ya, uçuyor bildiğiniz. 5-1 geldi. Rakibimiz
become a case of men against boys.
güzel oynadı.
It's really
Ama bizim Süper Lig takımımız kanatlardan oynuyor gençler ve bu oyunda kanatlardan oynamayın oynuyorsanız.
to calm down.
İçeriden oynamaya çalışın ara paslarla, üçgenlerle. Kanattan orta açayım, pas yapayım falan çok zor gol oluyor. Kanatlarda bombacınız olacak ki kanatlardan alıp vurun bombacılarla. Yoksa zor. Ve 5-1 Süper Lig takımımız kazanıyor gençler. Eto, Osimhen yardırdık. Osimhen de inanılmaz bir kart. Genç Eto gibi. Rakibimiz çok toplu oynadı. %56 kanatlardan yardırdı durdu. Ama dediğim gibi çok da etkili değil o kanatlardan oyun oynamak. 5-1 kazanıyoruz. Arkadaşlar yeni kartlarımızı da çok beğendim. Takımımızın gücüne güç kattığı kartlarımız. Görmüş olduğunuz gibi şuraya bakın. Yani Sara'da, Joao Mario'da hele defansımız inanılmaz oldu. 97-96. Böylelikle yedeklerimiz de level atlamış oldu. En çok kimi seviyorsunuz yorumlara yazın. Buraya kadar Ümitleri izleyin. Buraya tıklayarak kanalımıza abone olun. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz man.